İngiltere'de Guardian gazetesinin Avrupa'daki ilk 40 plaj içerisine ülkemizden, Antalya'mızdan, Kaş'ımızdan Kaputaş plajının seçilmesi bizler için memnuniyet verici bir durum. İlçemizin Güzide plajının Avrupa'nın ilk 40 plaj içerisine girmesi de hemşehrilerimizi ziyadesiyle memnun etti. Kaputaş plajı da biliyorsunuz ünlü Kaputaş Kanyonu'nun hemen döküldüğü bir alan. Buradaki kumsalı olsun, bunun yanında turkuaz rengi deniz olsun, denizin berraklığı olsun, temizliği olsun. Yani orası hemen civarında da Mavi Mağaramız da var, gezilip görülebilecek bir alan. Dolayısıyla o bölge zaten bir cazibe noktası. Kalkan'ın da hemen yakınında olan bir plajımız. Biz seyahat yazarlarına, Guardian gazetesine teşekkür ediyoruz. Ülkemizin gerçekten böyle bir değerini bizde ilçemizde bulunması bizler için de memnuniyet verici.